Merhabalar sevgili Lego severler. Çılgın Legocu kanalına hoş geldiniz. Çoktan beri Dreamzzz inceleme videosu hazırlamamışım arkadaşlar. En son kum kulesini incelemiştik. Daha evvel en ucuz Dreamzzz setlerin incelemesi ve bir de kabus köpek balığının incelemesini hazırlamıştım. Şu anda kenarda yanımda tutuyorum arkadaşlar. Çünkü bir şeyde renk olarak bir bakacağız. Ne kadar değişmiş, ne kadar değişmemiş bir bakınacağız. Dün Instagram'da ilk defa bir canlı yayın yaptım arkadaşlar. Biliyorsunuz ben Instagram'a çok geç başladım. 100 euro arkadaşlar. Ağustos 2024'te tam olarak 8 tane Dreamzzz seti çıktı. Ben bunlardan 3 tanesini aldım şimdiye kadar. Öncelikle bu Never Cadısı'nın Gece Kuzgunu. Unutuyorum arkadaşlar. Kuzgunu demeyi unutursam birdenbire kuş diyebilirim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kuzgunu şey yapam. Aklımda bir türlü tutamadım. Daha sonra şöyle yine Never Cadısı'nın kabus kreatür şeyleri, yaratıkları ve bir de Zoe'nin şöyle kedi motosikletini aldım. Ötekilerini biraz daha indirimlerde bekliyorum arkadaşlar. O indirimler geldiği zaman beraber seçeceğiz hangi sini inceleyelim diye. Ocak ayında çıkan fazla inceleme yapmadım arkadaşlar Dreamzzz setlerini. Ama istek gelirse, onlar için de birkaç istek gelirse seve seve onları da bir videoya katmayı düşünüyorum. Gerçekten harika bir setimiz var arkadaşlar. Bu Dreamzzz setleri gerçekten beni çok şaşırtıyor. Bildiğiniz gibi kabus köpek balığını da gerçekten harika bir dizayn yapmışlardı. Onu da şöyle kenara şey yapmıştı. İncelemesi zaten kanalımda mevcut arkadaşlar. Ama renklere özellikle bir şey yapmak istiyorum. Orada yine siyah ve Violet rengi yine başa çıkıyor. O benim epey hoşuma gitti. Tabii kuzgunu incelemeye başlamadan evvel öncelikle bir mini figürlere bakalım arkadaşlar. İlk olarak Matteo'yu inceleyelim. Şimdi ikinci sezonda biliyorsunuz arkadaşlar bu hırkayı kullanıyor ve ikinci sezondaki elbiseleriyle beraber. Daha evvelki Matteo Deluxe ve normal şeyleri vardı. Şu şekilde arkadaşlar bakabiliriz. Şöyle silahını şey yaparsak. Suratı epey benzemiş oluyor. Ama bu Dreamzzz setlerin gerçekten mini figürleri çok çok hoşuma gidiyor. Benim gördüğünüz gibi bacağın kenarları, yani her şeyi print yapmışlar. Kolda print olmamış ama yine de güzel şey yapıyorum. Burada herhalde Ziblab için yeni bir makinası olduğunu tahmin ediyorum. İkinci sezonun ikinci bölüm şeyi daha başlamadı arkadaşlar. Ve bildiğiniz gibi çoğunuz biliyorsunuz ilk 10 bölümde, ikinci sezonun ilk 10 bölümünde Matteo Ziblap'ı bir türlü tam olarak beceremiyor, yani çıkartamıyor. Orada hep yarım yamalak Ziblap ya da hatta ve hatta birisine X-Blap diye bir isim de koymuştu arkadaşlar. Ama gerçekten onun için herhalde ikinci sezonda bir Ziblap için özel bir makinesi olacak diye tahmin ediyorum. Orada da Ziblap'ın gücünü kullanacak. Burada yine mikro Ziblap versiyonunu unutmayalım. Sizlere en ucuz Dream setlerinin incelemesinde bütün Ziblap'ları, çeşit Ziblap'ları göstermiştim. Şimdi yine kabus köpek balığının setindeki aynı Ziblap figürümüz duruyor arkadaşlar. Tabii ki setin ismindeki gibi Never Cadısı arkadaşlar. Harika bir şey yapılmış. Gerçekten çok hoşuma gitti. Ama arada bir tek şöyle bir fark var arkadaşlar. Bu yeni bir şey değil. Ocak ayında çıkan setlerdeki sonradan gördüm arkadaşlar. Kum kulesindeki Never Cadısı birebir aynı arkadaşlar. Hem surat, hem saçı, hem printi, hepsi hiçbir şey değişmemiş arkadaşlar. Ne yazık ki internette Almanca'da hiç inceleme yok.
İngilizce'de ben şey fazla anlamadığım için bakmıyorum. Böyle karşılaştırmaları şey yapmak istiyorum. Biraz çok araştırma yaptım. O yüzden zor fark ettim. Yine Never Cadısı aynı figürü kullanmaları beni biraz şaşırttı. Ama şu devasa şeyi de güzel oluyor. Tabi orada duman halinde şey olduğu zaman da güzel olduğunu görüyorum. Burada yine şeyleri gibi gördüğünüz gibi Noctorio Kalesi'nin şeyi var, resmi var. O hepsi print arkadaşlar. Yapışkan olarak artık aslında şuradan da gösterebilirim arkadaşlar. Sırf şuradaki bir de şuradakiler yapışkan. Geriye kalan hepsi print arkadaşlar. Daha sonra Dizzy arkadaşlar. Easy'nin kötü hali. Gerçekten çok çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. Yeni şeyle beraber, kılıcıyla değil tabii ki. Şöyle eski bir Dizzy Easy ile de bir karşılaştırma yapalım. Saç formu tabii ki birebir aynı. Bir tek renkleri şey değişmiş. Ama şu rengi biliyorsunuz ben çok beğeniyordum. Şöyle bir epey yine de kötü hali. Başka setlerde iyi hali de var. Onu da bir karşılaştırmasını yapacağız elbette arkadaşlar. Fakat figürler için 7 dakika muhabbet etmişiz. Daha sonra şöyle küçük kuzgunlar var arkadaşlar. Onu ben çok beğendim. Bu kuzgunlar çok setlerde var. Yani birkaç sette bulunuyor. Harika yapılmış. İlk resimlere bakarken küçük geliyordu bana ama epey büyük yani. Bir mini figürle şöyle yan yana bir koyarsak arkadaşlar. Gel şöyle pardon. Şöyle yan yana koyarsak ne kadar kalın olduğunu da görüyorsunuz. Gerçekten epey güzel olmuş arkadaşlar. Daha sonra Doğan'ımız var arkadaşlar. Logan'ın şey hali, kötü hali. Gerçekten çok çok güzel. Bunun normalde Logan'ın biliyorsunuz arkadaşlar minyatür, bak onu hazırlamadım. Şey hali de vardı. Minyatür hali de vardı. Ve eski Logan'da şurada da şu hali de vardı arkadaşlar. Burada maviydi. Tabi burada şimdi Never Cadısı'nın herhalde bir etkisi halinde olduklarını şimdi daha bilmiyoruz. Bu versiyona da şeylerde dizide çıkmadığı için nasıl bu hale girdiklerini şu anda daha bilmiyorum arkadaşlar. Ama gerçekten figürler bire bir. Daha sonra arkadaşlar Astrid'imiz var. Bu Astrid de ikinci sezonda arkadaşlar Noctorium şeyinde orada Jessman'in şeyi inspektör, büyük inspektör Jessman'in şeyi arkadaşlar.
Öğrencisi diyeyim ya da yardımcısı diyeyim. Bu da tabii epey başarılı, yarışmada da oynuyor. Yani bunu da tanıyoruz diziden arkadaşlar. Figürlere bakmış olduk arkadaşlar. Gerçekten 9 dakikamız geçmiş ve bu güzel setimizi incelemek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten harika bir setimiz var. Dreamzzz setlerinde yine kılavuz kitaplarını unutmadan şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Oradaki şeyler, karikatürler, çizgi şeyleri benim çok hoşuma gidiyor. Böyle her zaman böyle şeylerin yapmaları çok çok hoşuma gidiyor. Böyle çizgi şeyleri olması gerçekten çok hoşuma gidiyor. Ve birkaç tane kılavuz kitabında da mevcut arkadaşlar. Kuzgunumuz <laughs> yani bakalım arkadaşlar. Devasa boyutlar görüyorsunuz. Ve direktmen kanatlarından başlayalım arkadaşlar. Tanıyor musunuz kanatları? Dün bir canlı yayında bir kardeşim hatırlattı bana. Şöyle Kristalizet'ten arkadaşlar Kristal Kral şeyindeki birebir aynı şeyi kullanmışlar. Ve de biliyorsunuz arkadaşlar ben Kristalizet setlerinde en sevdiğim setlerden biri bu Kristal Kral seti. Onun kanatlarını olarak kullanması gerçekten harika olmuş. İlk olarak arkadaşlar göz çok çarpıyor. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Bu bir print, yapışkan değil. O gayet güzel olmuş. Alttan şöyle bir şeyimiz var arkadaşlar. Şöyle bir midesinde diyeyim. Şöyle içinde artık kemik gibi şeyler var. Şurada bir gizli oda var. Orada da şeyler var. Ama oranın da altına şuradan girebileceğiz. Onu size göstereceğim. Buradan şöyle açabiliyoruz arkadaşlar. Öyle gireceğiz. Onu da bir detaylı bakacağız. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Dream setleri çeşitli yapım aşaması yapabiliyoruz. Ve bu sefer gerçekten çok düşündüm hangi versiyonu yapayım. Ama bu kuşu boş bırakmak istemedim. İlla bu kulübeyi bu kuşun üstüne istedim. Ama arkadaşlar tabii ki öteki versiyon şeklinde Şu şekilde geliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gerçekten harika şey oluyor. Bacaklarını oynayabiliyoruz. Yürüyebiliyor şey. Gerçekten onu da aslında çok şey yapıyorum da ama herhalde bir daha söküp yapmayı bilmiyorum arkadaşlar. Ve bu versiyonu yaparsanız epey taşınız da artıyor. Şimdi onları hazırlamadım ama epey taşlar artıyor. Yani şey değil. Az taşlar değil. Epey taşlar artıyor. Herhalde öbür türlü yaparsak da epey taş artacak gibi geliyor arkadaşlar. Sonra burada ben bunu ilk olarak Never Cadısı'nın arkadaşlar şeyin üzerinde ilk bölümlerde biliyorsunuz böyle spider örümcek şeyi gibi bir şeyin üzerinde yürüyor. Onu zannetmiştim ama galiba o değil. Buradaki gözleri bilmiyorum. Burada iki tane parçayla arkadaşlar bağlantı oluyor. Onu da ilk defa gördüğüm bir parça. Çeşitli setlerde olabilir ama ben ilk defa gördüm. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Şöyle ateş, yeşil ateşte epey güzel yakışmış arkadaşlar. Şimdi hazır gelmişken o deminki size gösterdiğim yeri şöyle açabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir tane kafesimiz oluyor. Oraya da artık Easy falan onları ya da Mateo'yu yakalayıp da kafese koyabiliyoruz arkadaşlar. Daha sonra şöyle bir şeyimiz var. Burada yine Never Cadısı'nın şeyleri var arkadaşlar. Orada çeşitli şeyler. O da çok hoşuma gitti. Tam olarak tabii filmi dizisi daha yayınlanmadığı için kontrol edemedim arkadaşlar. Daha sonra şöyle bir cadısının şeyi var arkadaşlar. Onu şöyle çıkartmış olayım. Şöyle çıkartmış olayım ki size daha güzel göstereyim. Kanatlarımız rahatlıkla şöyle oynayabiliyor, uçurabiliyoruz arkadaşlar. Evet, şuraları tabii çeşitli ayarlayabiliyoruz. Orada fazla anlatacak bir şey yok. Bir de arka kanadımızı da şöyle indirip çıkartabiliyoruz. O gayet güzel olmuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kulübeyi de şöyle bununla her iki taraftan bağlantıyı yapabiliyoruz. Ama şu kulübemize de bir detaylı bakmak istiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Bu bacayı çeşitli setlerde yine bu şekilde yapmışlar. Yine aynı şekilde yapım aşaması olması beni epey şaşırttı ve beğendim. Hiç de kötü olmamış. Kapıyı açabiliyoruz arkadaşlar. İçinde çeşitli gizli taşlar mı diyeyim artık, şeyler var. Şöyle ne diyorlar, cadıların yaptığı şeyler, iksir mi diyorlardı arkadaşlar. Evet. Şöyle. Epey güzel olmuş. Bacalarını görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle şey yandan şöyle sanki boynuz gibi yapılmış. Gerçekten çok güzel olmuş. Bence ışıklandırması da çok güzel olmuş. Bu ışıklandırma aynı şeyde de vardı arkadaşlar, hatırlıyorsanız. Kabus köpek balığındaki setinde de aynısını kullanmışlardı. Gerçekten harika olmuş. Gönül isterdi ki dizinin o bölümlerini de seyredip bunun sahnesinden de bir şeyler anlatabilmekti arkadaşlar. Hazır yeniliklere şey yapmışken arkadaşlar, bu ayın Dreamzzz magazini de elime geçti. Orada da arkadaşlar gördüğünüz gibi gece avcısının bu sefer şeyi var arkadaşlar. Yani bu gece avcısının değeri biraz yüksekti. Sırf iki sette bulunduğu için arkadaşlar. Ama şimdi bir magazinde de olması gerçekten çok çok güzel olmuş. Ben epey beğendim. İki tane posterimiz var. Bu 6 numaralı Dreamzzz magazini. Sizlere öteki magazinlerin hepsini de göstermiştim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel olmuştu. Geçen en son magazinde de Kabus Kralımız vardı arkadaşlar. Evet, daha fazla Dream setlerinin incelemesi istiyorsanız lütfen yazın. Hangisini istiyorsanız onları da yazın. Umarım bir şey unutmadım. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Lego ile kalın.